Abimle o kadın sabah erkenden çıkmış olabilirler mi Fatoş, gördün mü?
Kahvaltı hazırlıyordum, yemeden gittiler. Biraz aceleleri var gibiydi.
Allah Allah.
Bunlar çok iyi anlaşıyorlar ya.
Yedikleri içtikleri de ayrı gitmiyor, değil mi?
Yani o kadarını tabii bilemem de ben.
Fatoş, senin ocakta yemeğin yok muydu? Bir bak bakalım dibi yanmasın.
Nereye gitti ki bunlar? Yani dünden beri fısır fısır bir haller, bir gizemler. Hayriye Hanım, e, Tuğrul size nereye gittiğini söyledi mi?
Beni sayan mı var? Demedi bir şey.
Vallahi aklıma hiç o şeyler gelmiyor anne, söyleyeyim. Yani Fatoş'u da duydun. Ay ne bileyim. Yani abim bu pavyon gününe gönlünü kaptırmış falan olmasın?
Ay, Allah yazdıysa bozsun ya, sus! Vallahi keserim kendimi. Ne münasebet. Zinhar böyle bir şeye izin vermem. Hem benim Tuğrul'um bakmaz zaten o kadına.
Vallahi o kadar emin olma derim. <laughs> Bir bakmışsın takmış Suzan'ı koluna getirmiş. Öp bakayım annenin elini diyor filan.
Hah, ne annesi be? O kadın benden büyük bir kere.
Ama yeter. Anca boş laf. Az susun. Gıybetin kime ne faydası olmuş ki size olsun?
Mine, ah Mine ah. Abin galiba tutuldu o kadına. Ha? Ay, ya büyük skandal Mine. Of. Gülüyorsun.
Ay çok komik. Oo, hala yatıyorsun. Ya hadi kalk, kaptan seni bekliyor. Hem Mikonos'ta bol bol dinlenirsin.
Sen şimdi baya baya git mi diyorsun bana ya?
Evet.
Harbiden.
Ya harbiden diyorum, yoksa yakalanacaksın. Bak ben sana bir söz verdim. Dediğim gibi de seni kaçırıyorum işte.
Ben bir daha göremeyeceğim seni.
Yani arada gelirim belki.
Arada.
Arada.
Belki.
Belki.
Gitmiyorum lan hiçbir yere. Kalıyorum burada, gitmiyorum. Vuruldum kızım ben sana. Al işte. Soğumuş. Ya böyle hiç tadı tuzu yok ki ya.
Başka bir yerden söyleyelim.
Ya yerinde yemek gibi olmuyor ki ya. Öf. Ya keşke seninle dışarıda takılsaydık. Ne bileyim böyle el ele tutuşsaydık. Sahilde falan yürüseydik. Geceleri aksaydık ha?
Deli. Ya sadece bir pizza için hapse girmeye göze mi alacaksın yani?
Ya ne alakası var kızım ya? Sevgilimle özgürce takılmak için. Takacağım seni koluma mis gibi.
Evet lan. Çok iyi fikir ha. Vallahi hadi kalk dışarı çıkıyoruz kalk.
Ya dur saçmalama. Allah Allah.
Ya niye sen de istemez misin ya? Sıkıldım ben. Kaç gündür buradayız. Hava alırız işte ne güzel.
Ay ne bileyim isterim de yani. E nasıl olacak o iş peki? Ya yakalanırsan? Mantıklı düşünmemiz gerekiyor.
Ya ben tipimi değiştiririm, saçımı boyarım, peruk takarım, yaparım bir şeyler hadi.
Evet. Sarı. Sana çok yakışır biliyor musun sarı?
Ay aklıma okudun gerçekten şu an.
Ya Teksoy. Evet. Ya harika bir fikir bence bu. Hadi hemen yapalım. Ay ya düşünsene böyle her an yakalanma hissi falan. Kesinlikle yapıyoruz. Hadi kalk. <laughs>
Ya sen ağır manyaksın biliyorsun değil mi?
En az senin kadar.
Ne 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 ne. <laughs>
<laughs> Hadi.
Hadi kuzen ya. Ağaç olduk bir girdin çıkamadın ha. Kime geldin acaba sen ha? Muhabbet tatlı demek ki. Oha! Oha! Teksoy lan bu. Vay arkadaş adamı mine saklıyormuş demek ki. Vay anasını sayın seyirciler. Vay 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 vay. Ulan oğlum Fuat. Doğru yoldasın ha. Demek ki bazıları doğuştan suçlu doğuyor. Senin kuzende de dev bir potansiyel varmış. <laughs> Vay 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 Mine'ye bak.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.